10.000 takipçi olana kadar her gün bir renk deniyorum. 19. gün. Bugünkü rengimiz 8.46. Önceki videolarımı izlediyseniz 6.46'yı denemiştik. Bu 2 ton daha açığı. Boyayı birebir oranında 10 volüm ile hazırladım. Bugün aslında izinliydim. Videoyu da çekmeyecektim. Ama çok fazla mesaj aldım. O yüzden saat gece 12.30'da dükkanı açıp videoyu çektim. Gördüğünüz gibi şu an ıslak hali. Bu da kuru hali. Sizce nasıl olmuş? Videoyu beğenmeyi ve sayfamı takip etmeyi unutmayın. Siz de fark ettiyseniz ışık rengi çok değiştiriyor. Zaten birçoğu kuaför ve müşteri de bu konudan dert yakınıyor. Yani genelde müşteriler bu rengin aynısını istiyorum diyor. Ama o ortamda bulunan ışık, telefonun kalitesi, videoda kullanılan efekt gibi etkenler rengi çok fazla değiştiriyor. Bunları misafirimize en başta anlatmamız, o fotoğrafa en yakın tonu yakalamaya çalıştığımızı belirtmemizin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yarın yeni bir renkte görüşmek üzere.